Yine açıklama kısmında P D F'lere ulaşabileceksiniz. Abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını bekliyorum. Devam edelim. Bir zarda karşılıklı yüzlerdeki sayılar toplamı yedidir. Toplamı yedi olan iki yüze A, iki yüze B, iki yüze de C yazılıyor. Bu zar atıldığında yan yüzlerinde sessiz harflerin, şimdi bakın yan yüzler. Yan yüzler dört tane yan yüzümüz var. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda kalan yüzümüz. Toplam altı tane yüz var. Bu zar atıldığında yan yüzlerde sessiz harflerin gelmesi demek. Demek ki sessiz dört tane var. Sesli iki tane var. Demek ki sesli harf aşağı gelecek. Şimdi atıyorum şu A ise şu da mı A olacak? Şunlar o kadar da önemli. Önemli yazalım yine. Atıyorum iki yüzü B ise iki yüzü de C mi olacak? Hocam nasıl ayırdınız bunu? Bakın bu bir zarın açılı, açılmış hali. Şimdi bunu katladığınız zaman bakın B'ler karşılıklı. Zaten C bu tarafa gelecek. C'ler karşılıklı. A da üstte olacak. Alttakiyle de üstteki yine karşılıklı. Toplamları da yedidir. Yan yüzlerde sessiz harflerin gelebilmesi için A gelme ihtimali soruluyor bize. A gelme. İstenilen durum iki tane. Bütün durumlar altı tane. bir bölü üç bulunmuş olur. Elhamdülillah. Gençler siz de görün. Devam edelim. Şimdi A B C D makinelerinin iki farklı renkte ürün ürettiği ile ilgili bir tablo verilmiş. Seçilen bir ürünün sarı veya A makinesi tarafından, sarı veya A makinesi tarafından üretilmiş olması diyor. Şimdi burada kaç tane var toplamda? on altı ürün burada var. Burada kaç tane var? on dört. O zaman toplam otuz tane ürün üretilmiş.
otuz tane üründen. Şimdi taradığım kısmı toplayalım. beş, altı, on bir, on dört, on beş, yedi daha yirmi iki. İstenilen yirmi ikidir. Sadeleştirecek olursak on bir bölü on beş diyebiliriz. Devam edelim. <clears throat> Giriş ve çıkış verilmiş. üç kısım var. Çıkışta bulunan A, B, C kapıları her kısım ayrı ayrı geçilecektir. Yani çıkışta üç tane kapı olduğunu kendisi belirtmiş. Her kısım ayrı geçilecektir. Girişten girip B kapısından çıkma ihtimali. Şimdi girişten girecek. Kaç farklı durum söz konusu birinci kısımdan geçmesi için? N kapıdan herhangi birinden geçebilir. İkinci kısımdan geçmesi N artı bir kapının herhangi birinden geçebilir. Ee, ama B kapısından çıkma diyor. Sadece bir ihtimal var. B'den çıkacak. Çıkma ihtimali çıkıştan girip çıkıştan girip birinci kısımdaki herhangi bir kapıdan, şimdi çıkıştan girdi. Çıkıştan bu sefer tam tersini söylüyor. Şimdi üç farklı kapıdan herhangi birinden geçebilir. Bir sonraki durumda n artı bir kapının herhangi birinden geçebilir. Diyor ki birinci kısımdaki herhangi bir kapıdan, o zaman bir ihtimal. Bakın herhangi bir kapı. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yani aslında bize n'in üç olduğu söylenmek istenmiş. O zaman birinci kısımda üç kapı, ikinci kısımda dört kapı, üçüncü kısımda da yine üç tane kapı vardır. Giriş çıkış kaç farklı şekilde yapılabilir? Yani üç çarpı dört çarpı üç, otuz altı farklı şekilde yapılabilir. Devam edelim. Evet, yine yeni nesil tarzı sorular. beş farklı renk kullanarak çemberin dört bölmesi boyanacaktır. Bu şekilde farklı desenler elde edilecektir. Bu desenlerden dört farklı renk kullanılmış olma olasılığı. Hmm. Pek de yer bırakmamışız. Şimdi dört bölmenin tamamını bir renk kullanarak boyayabiliriz. İki renk kullanarak boyayabiliriz. Üç renk kullanarak boyayabiliriz. Dört renk kullanarak boyayabiliriz.
Şimdi bize ne soruluyor? dört farklı renk kullanılmış diyor. beş tane renkten dördünü seçerim. dört rengi kaç farklı şekilde dizebilirim? dört faktöriyel. <clears throat> Şimdi beş tane renkten birini seçerim. Hepsini aynı renge boyarım. beş tane renkten ikisini seçerim. iki tane renk seçtik. Fazla bir, yani orada yer bırakmamışım gençler. Nereye yazayım? Rengimiz A B. Ama dört bölme var. Ya A, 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 B olacak. Ya B, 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 A olacak. Ya A, A, B, B olacak. Başka bir ihtimal yok. Şimdi kaç farklı? Burada dört farklı durum söz konusu. Burada hani yer değiştirme durumunu düşünün. dört farklı durum söz konusu. Burada tekrarlı permütasyondan dört faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel, yani burada da altı farklı durum söz konusu. Yani on dört farklı şekilde yapabilir bunu. üç renk. Eğer rengimiz A, B, C ise ya A, A, B, C olacak ya A, B, B, C olacak ya da A, B, C, C olacak. Bakın dört tane renk. Yine tekrarlı permütasyondan dört faktöriyel bölü iki faktöriyelden on iki, on iki, on iki farklı şekilde yapabilir bunu. O zaman otuz altı farklı durumla karşılaşmış oluruz. beş tane renkten üçünü seçtik. İstenilen durum bu kadardır. Çok uzun olmuş gerçi. üç yüz altmış, beş yüz, altı yüz yirmi, altı yüz yirmi beş. Bütün durumlar altı yüz yirmi beş. İstenilen durumda yüz yirmidir. beş ile sadeleştirdim. yirmi dört bölü yüz yirmi beş bulunmuş olur. Devam edelim. Sıradaki sorumuz. Çark bir defa çevriliyor. Eğer sarı bölgeye gelirse gelen sayı iki ile toplanıyor. Beyaz bölgeye gelirse bir çıkarılıyor. Son durumda bulunan sayının altıdan büyük olma olasılığı.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dikkat ederseniz tek sayılar sarı. Eğer sarı bölgeye gelirse iki ile toplanıyor. iki eklenirse üç, iki eklenirse beş, iki eklenirse yedi, iki eklenirse dokuz. Beyaz yani çift sayı gelirse de bir çıkarılıyor. bir çıkardım bir, bir çıkardım üç, bir çıkardım beş, bir çıkardım yedi. Son durumda bulunan sayının altıdan büyük, altıdan büyük olanlar hangileri? üç tanesi. O zaman istenilen ihtimal sekiz durum vardı. üç bölü sekizdir. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. dört özdeş karenin A ve B noktalarından aynı hızlar ile harekete başlayan hareketlilerden A'dan hareket eden B'ye, B'den hareket eden A'ya doğru en kısa yoldan gideceklerdir. Bu hareketlilerin yolda karşılaşma olasılığı. Şimdi ya burada karşılaşırlar. Bakın iki bölme ilerledi. Bu da iki bölme. Ya burada karşılaşırlar ya burada karşılaşırlar. X noktasında, Y noktasında, Z noktasında diyeyim. X noktasında karşılaşmaları demek. Şimdi ya böyle gidecek, ya böyle gidecek, ya böyle gidecek ya da böyle gidecek. Yani buraya kaç farklı şekilde gelir B? Bir farklı şekilde gelir. Ama B'nin gidebileceği dört farklı durum söz konusu değil mi? O zaman X'e B bir bölü dört ihtimalle gelir. A'dan gelen de bir bölü dört ihtimalle gelir. Şimdi Y noktasına ya böyle gelir ya böyle gelir. A için de geçerli. Y noktasına bir bölü iki ihtimalle gelirken diğeri de bir bölü iki ihtimalle gelecek. Z noktası da X noktasıyla aynı. O zaman bir bölü on altı, bir bölü on altı, iki bölü on altıdan bir bölü sekiz artı bir bölü dört. O zaman üç bölü sekiz ihtimalle bu hareketliler yolda karşılaşırlar. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Yarıçapı dört olan çember üzerinden A noktası seçiliyor. Şimdi hani çapı kullanmamız adına ben diyeyim ki çap üzerinde olsun. Yani herhangi bir nokta da seçebiliriz de neticede çapla birleştireceğiz ki yorum yapabilelim. A noktası çap üzerinde olsun. Daha sonra çember üzerinden başka bir B noktası seçiliyor. Şimdi yarıçap dört, o zaman ben buranın sekiz birim olduğunu biliyorum. Başka bir nokta daha seçiliyor diyor. A B, bu da B olsun. A B'nin dört, Veya dörtten küçük. Peki ben bunu birleştirsem çapı gördüğü için diktir diyebilir miyim? O zaman bu açı kaç derece? otuz derece mi? O zaman buradaki yayımız, e, açımız, çevre açımız ya otuz derece olacak. otuz olursa çünkü dört birim oluyor ya da otuzdan daha küçük olması gerekiyor. E peki e, B'yi şuradan seçsek burası da yine aynı şey olmaz mıydı? E burası da otuz derece. Yani seçilen A noktasına göre altmış derecelik yay üzerinde olması gerekiyor. altmış derecelik yay üzerinde olması gerekiyor. altmış, o zaman burası yüz yirmi midir? Şurası da iki yüz kırktır. Gençler, çevrenin yüz yirmi derecelik yayı görmesi gerekiyor. E, tamamı üç yüz altmış değil miydi? O zaman seçilen B noktasının A B uzunluğunun dört ve demek bir bölü üç ihtimalle B seçilebilir demektir. Yani B'yi burada seçebilir en fazla. Burada, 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 burada şu noktalar arasında seçilebilir. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. Birinci hedef ve ikinci hedef. Ali iki hedefe de birer atış yapıyor. İki atışında da puan aldığı biliniyor. Yani hedefleri vurmuş. İki hedefte vurduğu sayılar toplamının asal sayı. Birinci hedef, ikinci hedef. bir, iki, üç, dört. Şimdi birincide biri vurduysa asal olabilmesi için ikincide ya biri vuracak. Toplamı asal olacak. Ya ikiyi vuracak ya dördü vuracak. Birincide ikiyi vurduysa ikincide ya biri vuracak ya üçü vuracak. Üçü vurduysa ya ikiyi vuracak ya dördü vuracak. Dördü vurduysa ya biri vuracak ya üçü vuracak. Başka ihtimal yok. O zaman üç durum, iki durum, iki durum, iki durum. Toplamda dokuz durumla karşılaşmış oluruz. E peki normalde birinci hedefte kaç bölme vardı? dört. dört bölmeden herhangi birini vurabiliyor muydu? Vurabiliyordu. İkinci hedefte de dört bölme vardı. Herhangi birini vurabiliyordu. O zaman bütün durumlar dört çarpı dörtten on altı değil midir? O zaman dokuz bölü on altı bizden istenilen olasılıktır.
Evet, çok güzel sorular hazırladım gençler sizlere. Şimdi soru fonksiyon sorusu gibi görülüyor ama olasılık sorusu. Şimdi f fonksiyonu altı kapalı sekiz açık aralığından eksi dört kapalı üç açık aralığına tanımlı bir fonksiyon. Tanım kümesinden, yani şu kümeden alınacak bir tam sayı için. Şimdi tanım kümesindeki tam sayıları bir yazalım o zaman. Yalnız şunu, bunlar eksi gençler, onu yazmamışım. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, nokta nokta yediye kadar. Yani on dört tane tam sayı var. Tanım kümesinde on dört tane tam sayımız var. Fonksiyonun sıfır veya sıfırdan küçük, sıfır veya sıfırdan küçük fonksiyonun değeri y ekseni ile ilgili değil miydi? Ya x ekseninin altında olacak ya da x eksenine değecek. Yani bize şu kısımları sormuş gençler. O zaman eksi altı olur. Eksi beş olur. Eksi dört olur. sıfır olur. Sıfırdan altıya kadar. Şuraya isterseniz altıyı da yazalım. Sıfırdan altıya kadar. sıfır ile altı da dahil yedi tane. üç tane de burada. on bölü on dört olasılıkla bu gerçekleşmiş olur. Gelelim diğer sorumuza. Ee, f fonksiyonu eksi bir ile beş aralığında, g fonksiyonu da eksi bir ile beş tanım aralığında olan iki fonksiyon. Bize diyor ki eksi bir ile beş aralığında alacağımız bir tam sayı için fon-, e, fonksiyonlar çarpımı sıfırdan büyük veya sıfır olsun diyor. Şimdi grafikler görüldü. Ben şimdi bu ikisini üst üste çizmem lazım gençler. Bu ikisini üst üste çizmem gerekiyor. Şimdi zaten her ikisi de kapalı.
Şimdi burası dört. Şimdi iki fonksiyonun çarpımının pozitif olması demek ya ikisi de negatif ya ikisi de pozitif olması demek. İkisinin pozitif olduğu yer, yani ikisinin de x ekseninin üstünde kaldığı yer sadece şu kısım değil mi? Sadece bu kısımda x ekseninin üstünde kalırlar. Her ikisi de pozitif olur. Hocam her ikisinde negatif olduğu yok. Bakın bunun negatif olduğu yerde bu pozitif, bunun negatif olduğu yerde diğeri pozitif. O zaman bizden istenilen ifadedeki tam sayılar bir, iki, üç ve dört. Peki istenen tam sayılarımız dört tane. Peki eksi bir ve beş de dahil kaç tane tam sayımız var? yedi tane. O zaman dört bölü yedi bizden istenilen olasılıktır. Devam edelim. Evet, sıradaki örneğimiz. Bir atış poligonu şekildeki gibidir. Yarıçapı üç birim olan çember. O zaman burası altıdır. Bir kare. O zaman burası üç kök ikiye üç kök ikidir. Evet, devam edelim. Bu poligona yapılan atışın çemberin içinde olduğu biliniyorsa taralı bölgenin vurulmuş olma olasılığı. Şimdi çemberin alanına bakalım. Çemberin alanı pi r kareydi. R'yi üç vermişti. dokuz pi. Pi'nin de üç olduğu söyleniyor. yirmi yedi. Karenin alanı üç kök ikinin karesi on sekiz midir? Şimdi taralı alan çemberin alanından karenin alanını çıkardığımız zaman taralı alanı bulmuş oluruz. Şimdi yapılan atışın çemberin içindeki bölgede olduğu biliniyorsa, yani alanı yirmi yedilik kısmın içinde olduğunu biliyoruz. Taralı bölgenin vurulma olasılığı bir bölü üçtür. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz şekildeki hedef tahtasına sırasıyla dört atış yapılıyor. Her atışın isabet ettiği biliniyor. Yapılan birinci atış binler, ikinci atış yüzler, üçüncü atış onlar, dördüncü atışta birler basamağına yazılacak şekilde A, B, C, D gibi dört basamaklı sayılar yazılacaktır.
Bu sayıların rakamlarının büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe olma olasılığı. Şimdi A B C D şeklinde sayılar yazacakmışız. Buraya gelebilecek rakamlar kaç tane? dört tane. Buraya gelebilecek rakamlar dört tane, dört tane, dört tane. Yani iki üzeri sekiz, iki yüz elli altı farklı sayı yazabiliriz. İlk önce olasılığımız kaç? iki yüz elli altı. Şimdi ya büyükten küçüğe olacak ya küçükten büyüğe. E şimdi bu iki yüz elli altı tane sayıdan istenen durum istenen durum ya bir, iki, üç, dört olmalı ya da dört, üç, iki, bir olmalı. Değil mi? İstenen durum sadece iki tanesi. O zaman bir bölü yüz yirmi sekiz. Ya da hocam ben istenen durumdan gitmek istiyorum. bir gelme ihtimali bir bölü dört. iki gel, ikincide iki gelme ihtimali bir bölü dört. Üçüncüde üç gelme ihtimali bir bölü dört. bir bölü dört. Alttaki için de aynı şey geçerli. bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört. İkisi de olabildiği için hocam ben bu ikisini toplarım da diyebilirsiniz. Dikkat ederseniz bakın ikisi de aynı sonucu verecek. Son sayfamız. Evet. Gençler bu soruları başka bir yerde bulamazsınız. Bunlar benim sorularım. Önümüzdeki yıl inşallah başka bazı yayınlarda yayınlanacak. Bir su şebekesine A noktasından su gelmekte. B, C, D, E noktalarından çıkmaktadır. Boruları kapatan altı farklı kilit bulunmaktadır. Bu altı kilitten dördü kapalı, ikisi açık. Yani su akacak şekilde iken suyun C kısmından akma ihtimali. Şimdi altı tane kilit var. Herhangi dördü kapalı. Yani on beş farklı durum söz konusu. Peki suyun C'den C'nin akıyor olabilmesi için dört ve beş açık olması lazım değil mi? Sadece bir durum var. Yani suyun C'den akabilmesi için sadece bir durum karşımıza çıkacak. Evet, diğer örneğimiz merkezi çakışık olacak şekilde yerleştirilmiş çemberler şekildeki gibidir. Bu e, hedefe bir atış yapılıyor. Yapılan atış sarı veya pembe bölgeye isabet ettiği biliniyor. Yapılan atışın pembe bölgeye isabet etme olasılığı sarı bölgeye isabet etme olasılığının dört bölü beş katı.
Pembe alan ile sarı alanı bir bulalım. Pembe alan pi r kare. Sarı alan pi x artı y'nin karesi eksi pi x kare. Pembe bölgeye isabet etme olasılığı sarı böl... Şimdi ben bunu açtığım zaman yani x artı y'nin karesini açacağız. X kare y kare iki x y eksi x kare. X kareler birbirini götürecek. O da pi y kare artı iki x y. Sarı bölmeye isabet etme olasılığının dört bölü beş katıymış. Şimdi burada birbirlerini götürenleri bir götürelim. Şimdi pi'ler gitsin. İçler dışlar çarpımı yapalım. beş x kare eşittir dört y kare eksi sekiz x y. Bunların hepsini bir tarafta toplayalım. Aşağıdan mı yazalım? beş x kare artı sekiz x y eksi dört y kare eşittir sıfır. Bunları çarpanlarına ayıralım. Evet, veriyor mu? Veriyor. beş x eşittir iki y ya da x eşittir eksi iki y. E zaten biri diğerinin eksilisi olamaz. O zaman beş x neye eşit? beş x'i iki y'ye eşit bulduk. Yani x iki iken y kaçtır? beştir. X bölü y soruluyordu bize. X bölü y değerimiz iki bölü beştir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, bu olasılık konusunda yeni nesil sorulara ağırlık vermeye çalıştım. E, yine açıklama kısmında P D F'lerimize ulaşabileceksiniz. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, gerçekten e, bir video çekmek yüklemeler ile birlikte yaklaşık sekiz saatimizi alıyor. Ee, bunu düşünerek arkadaşlar e, beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.